Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Şöyle normal bir ip kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 17 ve katlarından oluşuyor. 17 artı 17 diye devam ediyor. Bir model ve ara modeli birlikte 17 ilmek. Bir tane daha ara modeli ekleyeceğimiz zaman 10 ilmek daha ekleyeceğiz arkadaşlar. 8 ilmek ara modeli için, 2 ilmek de başlangıç için, toplamda 10 ilmek daha ekleyeceğiz. 17 ve katları artı 10 ilmek. Ben bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. Yani 2 ara modeli yapacağım. Tek model yapacağım. Toplamda yani şöyle hesaplayacağız. 17 ilmek model ve ara modeli için, sonuna bir model daha ekleyeceğim için 8 ilmek ekleyeceğim. Bir başlangıç bir de bitiş için 2 ilmek daha ekleyeceğim. Toplamda 10 ilmek ekleyeceğim. Yani 27 ilmekle modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bir model için. 24, 25, 26, 27. 27 ilmekle başlıyoruz. Ben direkt modelimi başlayacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. 1, 2. Evet arkadaşlar, 2 ilmek ters ördüm. Burada 2 ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Ara modeli yapacağız. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Yine 2 ilmek. Şöyle pardon. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ve sırayla düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmeği yer değiştiriyorum. Sağa doğru kesmiş oluyor, kesim yapmış oluyoruz arkadaşlar. İkisini beraber düz olarak ördüm. Sonrasında bir artırıyorum, bir düz.
Bir artırdım. 2 ilmeği sola doğru beraber örüyorum. 1 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Buradan 2 ilmeği yer değiştiriyorum ve sırasıyla düz olarak örüyorum. 1 2. Yine buradan 2 ilmek yer değiştiriyoruz. Sırasıyla örüyorum. 1 2. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz ve sıra sonuna geldik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Aldığım ilmekler ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters. Burada bir ilmek düz. Pardon. Burası ara modeli. Şimdi burada açtığımız ilmekleri şimdi kapatacağız. Arkadan ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Bakın sonra sırasıyla örüyorum. Buradaki arkadaki ilmeğimi önden alıyorum. Bakın. Bu şekilde sırasıyla yer değiştiriyoruz. Bakın. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum yine. Sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. Bir artırdım. Bir düz. Bakın. 2 3 ilmek düz. Tekrar artırma yaptım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi bakın beraber ördüm, bir düz. 2 ilmek ters. Burada yine aynı kapatma işlemini yapıyoruz. Ara modelimiz sırasıyla örüyorum.
Arkadaki ilmeği önden alıyorum. Bakın diğer ilmeği arkadan şöyle sırasıyla örüyorum. Ve 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Burada yine ara modeli yapacağız. 2 ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Sırayla düz olarak örüyorum. Yine buradan 2 ilmek yer değiştiriyoruz. Ve sırayla düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters. Burada bakın bir düz, 2, 2 tane düzümü ördüm. Bir artırdım. Pardon. Bir düz. Şu aradaki bakın örüyorum ve 3 tane düz ördüm. Bakın 1, 2, 3. Bir artırdım. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Pardon. 1, 2 ve 3 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Yani şu ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde yer değiştirdim. Sonrasında üçünü beraber ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Burada yine ara modelimizi yapıyoruz. 2 ilmeğimizi yer değiştirip sırayla örüyorum. Arkadaki ilmeği örüp sonra öndeki ilmeği bakın şöyle açmış olduk. Burası kahve çekirdeği modeli arkadaşlar. Kanalımda da girip bakabilirsiniz. Aynı şekilde tekli olarak kahve çekirdeği modeli var. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle modelimiz zaten oluşmaya başladı gördüğünüz gibi.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Buradaki 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. 1, 2. Yine 2 ilmeği yer değiştiriyorum. 1, 2. 2 ilmek ters.
Ben diyeceğim.
2 düz. 2 ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Düz, 2 tane düz, 3. Yani bu sıramı düz olarak örüyorum. Gördüğüm gibi arkadaşlar. 2 ilmek ters. Burada yine ara modelimiz var. Kapatıyoruz. 2 ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Bakın şöyle. Sırasıyla örüyorum. Bakın. Bir önceki sırada açmıştık. Burada kapatıyoruz arkadaşlar. Pardon. Çok özür dilerim. Bakın. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Yine arka yüzündeyiz. Arka yüzünde yine gördüğümüz gibi ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz öreceğiz arkadaşlar. Gördüğüm gibi örüyorum ilmeklerimi. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Birinci modeli tamamlamış olduk. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Burada yine bakın şöyle 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırasıyla örüyorum ilmeklerimi. 2 ilmek ters. 1, 2 ilmek düz. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum bakın. Sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. 1 artırdık. 1 düz, 1 artırdı. 2 ilmeği sola doğru beraber örüyorum. 2 ilmek düz, 2 ters. Burada yine ara modelimiz var arkadaşlar. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırasıyla örüyorum.
Yine yerlerini değiştirdim ilmeklerimin ve sırasıyla örüyorum. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın ikinci modelin kurulumunu da bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Videoyu başa alıp şu kısmı tekrarladık. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bir de Alize iple çalışmıştım arkadaşlar ben, bakın. Çok güzel bir model. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.